Cananın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle ilk önce zürafasını çektim ben. Daha sonra da şöyle sinek kanatlarından olan e, dip oyasını yaptım. Oyamın yapımında şöyle açık yeşil ve koyu yeşil ipimi kullanacağım. Dibini de sarı renkten gittim arkadaşlar. Hemen oyamın yapımına başlıyorum. Şimdi ilk önce oyamızın arkadaşlar şöyle sinek kanatlarını yapacağız ve sinek kanatlarımızın üzerine e, oyamızın ikinci aşamasını yapacağız. Çok kolay, çıtı pıtı bir oyamız var. Hemen böyle yapıyorum. Hemen öndeki zürafaya bir tane zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Ve hemen dibindekinin yanındakinin boyutunda aşağıya iniyorum arkadaşlar. Hepsinin aynı boyda olması için şöyle küçük küçük sinek kanatları yapacağım. Hemen önündeki zürafaya tekrardan geçiş yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpır. Pırpırımın üstüne ipimi alıyorum. Daha sonra dibine ipimi getirip küçük bir sinek kanadı oluşturuyorum. Hemen önündeki zürafaya geçiş yaptım. Birinci aşamamız böyle arkadaşlar. Bakın şöyle sinek kanatlarından oluşan birinci aşamamızı böyle bitiriyoruz. Ben şimdi ipimi yenileyeyim ve ikinci aşamaya geçelim. İpimi taktım. Arkadaşlar ipimi şöyle hemen yerleştiriyorum. Hemen önündeki sinek kanadımın üzerine geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrardan ipimi tuttum. Geriye geliyorum.
Buraya pırpır yapacağım şimdi. İpi yürüteceğim birazcık. Şöyle ayarladım. Hemen ipimi kesiyorum. dokuz tane pırpır yapacağım buraya arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu pırpırımı da yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Yukarıya çıkıyorum hemen. Birer tane boş bırakarak şu üçüncü pırpıra ipimi alıyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrardan bir tane boş bırakıyorum. Diğerine geçiş yapıyorum ve buraya da bir yuva oluşturuyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine yuvayı yaptım. Ve en sondaki pırpırımı ipimi alıyorum. Bakın şu anda şöyle. Tekrar çeviriyorum örneğimi. En baştaki yuvanın içerisine ipimi alıyorum. Şimdi bunun içine on tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğnemi yaptım. Hemen diğer yuvaya geçiyorum. Buraya da yine sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle elimle düzeltiyorum. Ve onuncu sık iğnemi de oluşturdum. Hemen yanındaki yuvaya geçtim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnemi de oluşturdum. Diğerine geçiyorum. Buraya da aynı işlemi tekrar ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen şöyle düzenliyorum. Ve onuncu sık iğnemi yaptım. on birinciyi de pırpırımın içine batarak yapıyorum. Örneğimiz bu durumda arkadaşlar. Şimdi ben temizliğini yapayım ve son halini sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar örneğimizin son hali böyle. Bakın ben aralıklarını şöyle dörder tane sinek kanadı bıraktım. Siz isterseniz daha fazla sinek kanadı bırakabilirsiniz. Şöyle rengarenk yaptığınız zaman gayet güzel bir model. Her yazmaya da yakışacağını düşünüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bu modelin yapımı altmış beş yetmiş T L'den yapabilirsiniz. Çünkü sık iğneler var üstünde. Ee, sık iğneler biliyorsunuz biraz daha zaman alıyor. Onun için altmış beş yetmiş T L siz sıkılık oranına göre e, fiyatınızı belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.